E D bin tedavisi, bilmeniz gereken tüm detaylar. E D bin tedavisi nedir? E D bin tedavisi, genellikle erektil disfonksiyon, E D sorunu yaşayan erkekler için uygulanan bir tedavi yöntemidir. Bu tedavi, düşük yoğunluklu şok dalgalarının kullanımıyla gerçekleştirilir. Amacı, penisteki kan damarlarını yenileyerek kan akışını artırmak ve ereksiyon fonksiyonunu iyileştirmektir. Etkilenen bölge, şok dalgaları, penisin ereksiyonla bağlantılı bölgelerine odaklanır. Kullanım alanı, organik E D vakalarında sıklıkla tercih edilir. Avantajları, ilaç kullanımı gerektirmez ve invaziv bir yöntem değildir. Tedavi genellikle birkaç seans halinde uygulanır. Seans sırasında hasta herhangi bir ağrı veya rahatsızlık hissetmez. E D bin, bilimsel olarak test edilmiş ve güvenli bir tedavi yöntemi olarak kabul edilmektedir. E D bin tedavisinin amacı ve kullanım alanları. E D bin tedavisi, erektil disfonksiyon tedavisinde kullanılan yenilikçi bir yöntemdir. Bu tedavi, düşük yoğunluklu şok dalgalarıyla kan akışını artırmayı ve penisteki damarların iyileşmesini hedefler. Amaç, hastanın doğal ereksiyon yeteneğini geri kazanmasını sağlamaktır. Tedavi, özellikle organik nedenlere bağlı erektil disfonksiyon yaşayan bireylerde etkili sonuçlar vermektedir. Aşağıdaki durumlarda E D bin tedavisi kullanılabilir. Damar yetmezliği durumları, kan dolaşımında yaşanan sorunlar. Erektil disfonksiyon problemleri, pudental damar ve sinir hasarı. Diabetes mellitus, diyabet kaynaklı vasküler komplikasyonlar. Tedavi ağrısız, invaziv olmayan bir yöntem olarak güvenle uygulanır. E D bin tedavisinin tıbbi arka planı. E D bin tedavisi, esasen erektil disfonksiyonun, E D, neden olduğu sorunların çözümüne yönelik yenilikçi bir yaklaşımı temsil eder. Bu tedavi, düşük yoğunluklu ekstrakorporel şok dalga tedavisi, L I J E S T, teknolojisi üzerine kuruludur ve vasküler kaynaklı E D'nin tedavisinde kullanılır. Tedavinin temel mekanizması, penil dokularda mikrodamar oluşumunu stimüle eden anjiyogenezi artırmaktır. Bu süreç, bölgesel kan akışını iyileştirmeye ve penisin vasküler yapılarını güçlendirmeye yöneliktir. Tıbbi olarak, E D binin dayandığı prensipler şu şekilde özetlenebilir. Kan akışı iyileştirme, yeni kılcal damarlar oluşturarak kan dolaşımını artırır. Doku yenilenmesi, şok dalgalarının etkisi doku yenilenmesi süreçlerini hızlandırabilir.
Doğal işleyişin desteklenmesi, İlaç kullanımına gerek kalmadan erektil fonksiyonların doğal yolla iyileşmesi hedeflenir. Bu yöntem, cerrahi müdahale veya hap gibi geleneksel tedavilere kıyasla non-invaziv bir alternatif sunar ve bilimsel çalışmalarla desteklenmiştir. E D bin tedavisi kimler için uygundur? E D bin tedavisi, özellikle peniste yeterli sertleşmeyi sağlayamayan erkekler için uygundur. Bu sorun sıklıkla diyabet, hipertansiyon, kalp-damar hastalıkları gibi tıbbi durumlara veya yaşa bağlı olarak ortaya çıkan kan dolaşımı sorunlarına bağlı olabilir. Aşağıdaki gruplar özellikle E D bin tedavisinden yararlanabilir. Organik nedenlere bağlı erektil disfonksiyon yaşayan erkekler. Kan akımı problemleri nedeniyle sertleşme sorunu yaşayan bireyler. Penisteki damar sağlığını iyileştirmek isteyen hastalar. Diğer tedavi yöntemlerinden sonuç alamayan veya ilaç yan etkilerinden kaçınmak isteyen hastalar. Ancak hormonal dengesizlikler ve psikolojik faktörlerden kaynaklanan durumlar için uygun olmayabilir, uzman değerlendirmesi önemlidir. Tedaviye uygunluk kriterleri ve ön değerlendirme. E D bin tedavisine başlamadan önce hastanın tedaviye uygun olup olmadığı dikkatlice değerlendirilmelidir. Bu değerlendirme süreci, hem tedavinin etkinliğini artırmak hem de olası riskleri minimize etmek açısından kritik bir öneme sahiptir. Uygunluk kriterleri. Kronik hastalık durumu, hastanın diyabet, hipertansiyon gibi eşlik eden rahatsızlıklarının kontrol altında olması gerekir. Medikal geçmiş, önceden geçirilmiş cerrahi müdahaleler veya şiddetli kardiyovasküler hastalıklar tedavi için engel teşkil edebilir. Erektil disfonksiyon seviyesi, erektil disfonksiyonun fizyolojik temelli olduğunun doğrulanması gerekir. Ön değerlendirme süreci. Fiziksel muayene, genel sağlığın gözden geçirilmesi sağlanır. Laboratuvar testleri, hormonal dengesizlik veya diğer biyokimyasal sorunların tespiti için analiz yapılır. Hasta hikayesi, problemin başlangıç süresi ve şiddeti gibi bilgiler alınır. Bu aşamalar, tedavi planına ışık tutar. E D bin tedavisinin etkileri ve başarı oranları. E D bin tedavisi, erkeklerde erektil disfonksiyon tedavisinde dikkat çeken bir yöntemdir. Bu tedavi yöntemi, düşük yoğunluklu şok dalgaları kullanılarak kan dolaşımını artırmayı ve penis çevresindeki damarların iyileşmesini hedefler. Tedavi sürecinin en büyük avantajlarından biri, invaziv yöntemlere gerek kalmadan sorunun çözümüne odaklanmasıdır.
Tedavi hastanın durumuna göre birkaç hafta boyunca belirli seanslarda uygulanır. Bilimsel çalışmalar, tedavinin hastaların yaklaşık yetmiş sekseninde olumlu sonuçlar verdiğini göstermektedir. Daha önce ilaçlara tepki vermeyen hastalarda bile etkili olabileceği kanıtlanmıştır. Sonuçlar genellikle uzun süreli bir iyileşme sağlarken herhangi bir yan etki riski minimum düzeydedir. Tedavi başarısı bireysel sağlık durumu ve erektil disfonksiyonun şiddetine bağlı olarak değişebilir. Tedavi süreci nasıl işler? E D bin tedavisi, düşük yoğunluklu şok dalga terapisi prensibine dayanır ve genellikle üroloji uzmanları tarafından uygulanır. Tedavi süreci, hastanın genel sağlık durumu ve şikayetlerinin değerlendirilmesiyle başlar. Uygulama öncesinde doktor ayrıntılı bir tıbbi öykü alır ve gerekli incelemeleri yapar. Tedavi seansı genellikle ağrısızdır ve anestezi gerektirmez. İşlem sırasında şok dalgaları penil dokuya uygulanarak kan akışını artırmayı ve yeni damar oluşumunu desteklemeyi hedefler. Her tedavi seansı yaklaşık on beş yirmi dakika sürer ve toplamda altı on iki seans arasında tamamlanır. Seanslar genellikle haftada iki üç kez planlanır. Tedavi sonrası iyileşme süresi yoktur ve hasta rutin yaşamına devam edebilir. E D bin tedavi seanslarının sıklığı ve süresi. E D bin tedavisinde seansların sıklığı ve süresi, tedaviye yönelik bireysel ihtiyaçlara göre belirlenir. Genellikle tedavi programı, haftada iki ila üç seans olacak şekilde düzenlenir. Her bir seans yaklaşık yirmi otuz dakika sürer. Tedavi süreci toplamda on iki seanslık bir programa yayılır. Bu süre zarfında düzenli seanslara devam edilmesi, tedavinin etkinliği açısından önem taşır. Seansların sıklığı hastanın durumuna ve tedavinin ilerleme seviyesine bağlı olarak değişebilir. Uzmanlar, tedaviden maksimum fayda sağlanması için seans planlamasında bireysel değerlendirmeleri dikkate alır. Tedavi süresince iyileşme ilerlemesi profesyonel olarak izlenir ve gerekirse değişiklikler yapılır. E D bin tedavisinin avantajları. E D bin tedavisi, erkeklerde yaygın olarak görülen sertleşme sorunlarına karşı non-invaziv bir çözüm sunar. Bu tedavi yönteminin sağladığı avantajlar aşağıdaki gibidir. Ağrısız ve cerrahi müdahalesiz bir süreç, şok dalgaları yöntemi kullanıldığından hastalar kesi ya da invaziv işlemlerle karşılaşmaz. Doğal kan akışını iyileştirme yeteneği, penil bölgede yeni kılcal damar oluşumunu teşvik ederek doğal düzeltme sağlar. Uzun vadeli etkiler, sonuçların kalıcılığı sayesinde düzenli kullanım sonrası kalıcı düzelmeler gözlemlenebilir. Diğer tedavi yöntemleriyle kombine edilebilirlik, E D bin tedavisi, ilaç tedavileri ya da diğer yöntemlerle desteklenebilir.
Yan etkilerin minimal düzeyde olması, güvenli bir teknik olup genellikle ciddi yan etkilerle karşılaşılmaz. Bu yönleriyle E D bin, mevcut tedavi seçenekleri arasında etkili ve yenilikçi bir çözüm olarak öne çıkar. Olası yan etkiler ve riskler. E D bin tedavisi genellikle güvenli olarak kabul edilse de her medikal prosedürde olduğu gibi belirli yan etkiler ve riskler de bulunabilir. Aşağıda tedavi sürecinde karşılaşılabilecek olası durumlar sıralanmıştır. Hafif ağrı veya rahatsızlık hissi, şok dalgalarının uygulandığı bölgede geçici hassasiyet veya rahatsızlık görülebilir. Ciltte kızarıklık veya hafif morarma, tedavi sonrası hedef bölgede hafif cilt reaksiyonları meydana gelebilir. Geçici şişlik, tedavi edilen alanda hafif şişlik kısa süreli olarak ortaya çıkabilir. Etkisiz sonuç, bazı hastalarda tedavi beklenen sonuçları vermeyebilir. Özellikle dolaşım sistemi sorunları olan ya da kan pıhtılaşma bozukluğu yaşayan bireylerin, tedavi öncesi uzman hekimden onay alması kritik önem taşır. Yan etkiler genellikle minimaldir, ancak uzun süreli veya şiddetli semptomlar oluşursa tıbbi yardım alınması gereklidir. Tedavi öncesi ve sonrası dikkat edilmesi gerekenler. E D bin tedavisi öncesinde ve sonrasında, tedavinin etkinliği ve hastanın sağlığı için belirli noktalara dikkat edilmesi gereklidir. Aşağıdaki adımlar bu sürecin en iyi şekilde yönetilmesine yardımcı olur. Tedavi öncesinde hasta, tedaviye uygunluğun değerlendirilmesi amacıyla doktor tarafından detaylı bir sağlık taramasından geçirilmelidir. Alkol ve sigara kullanımı gibi yaşam tarzı faktörleri sınırlandırılmalı, mümkünse tamamen bırakılmalıdır. Tedaviye gelmeden önce ağır bir yemek yenilmemeli ve kafein tüketimi minimal düzeyde tutulmalıdır. Kullanılan ilaçlar veya mevcut sağlık sorunları mutlaka doktora bildirilmelidir. Tedavi sonrasında Tedavi sonrası vücut dinlendirilmeli ve yoğun fiziksel aktivitelerden kaçınılmalıdır. Doktorun belirtilen seans sürelerine uygun şekilde tedaviye devam edilmesi önemlidir. Beslenme düzenine dikkat edilmeli, özellikle damar sağlığını destekleyici gıdalar tercih edilmelidir. Tedavi sürecinde herhangi bir yan etki veya beklenmeyen durum gözlemlendiğinde derhal doktora başvurulmalıdır. E D bin tedavisinin diğer yöntemlerden farkları. E D bin tedavisi, erektil disfonksiyon için uygulanan diğer tedavi yöntemlerinden belirgin farklılıklara sahiptir.
Bu tedavi, düşük yoğunluklu şok dalgaları kullanarak kan damarlarının yenilenmesini sağlar ve sorunun kökenine yönelik çözüm sunar. Anahtar farklılıklar. İnvazif olmayan yöntem, E D bin, cerrahi müdahale veya enjeksiyon gerektirmez, bu da hasta konforunu artırır. Yan etki riskinin düşüklüğü, farmakolojik tedavilere kıyasla yan etkileri son derece sınırlıdır. Uzun süreli etki, ilaçların geçici etkisine karşılık E D bin, kalıcı iyileştirme sağlamayı hedefler. Doğal kan akışını destekleme, şok dalgalarının uygulandığı bölgede angiogenez yani yeni damar oluşumu teşvik edilir. E D bin, hastaların doğal çözüm arayışlarına uygun bir yaklaşım sunarken güvenli ve etkili bir tedavi alternatifi olarak öne çıkmaktadır. Hasta yorumları ve başarı hikayeleri. E D bin tedavisi gören hastaların çoğu, süreç hakkında olumlu geri bildirimlerde bulunmuştur. Bu tedaviyi deneyen bireyler, genellikle yaşam kalitelerinde belirgin bir iyileşme bildirmektedir. Bir hasta tedavi sonucunda erektil disfonksiyon sorunlarının azaldığını ve partneriyle ilişkilerinin düzeldiğini ifade etmiştir. Tedavi sonrası kendini daha özgüvenli hissettiğini vurgulamıştır. Başka bir vaka ise uzun süre başarısız denemelerden sonra E D bin tedavisiyle başarıya ulaştığını paylaşmıştır. Bu hasta, acısız